Beyefendiyi tanıyorsunuz değil mi? Eşine de özel kalem verildiği söyleniyor. Korumaları var. Hani siz yaradana sığınmıştınız? Allah korusun sizi. Dua okuyun. Hani cennete hızlı gitmek istiyordunuz? Ne iş? Diyanet'in personel harcamaları bir yılda on iki nokta dört milyar lira ödeniyor. Geçtiğimiz yıl altı milyon lira özel gelir. Bu yıl otuz altı nokta altı milyon lira olmuş. Herhalde bu faiz olması lazım. on iki nokta dört milyar lira ödeniyor. on iki nokta dört milyar lira ödeyip insanların hayatına karışıp kimin etek boyu nasıl olacak, kim nasıl evlenecek, kim nasıl inanacak, kim nasıl ibadet edecek, saçı nasıl olacak, başı nasıl olacak, bacağının kaçta kaçı görünecek, yobazlara, görgüsüzlere, okumamışlara, cahillere, insana sevgi beslemeyen, hayvana sevgi beslemeyen, doğaya sevgi beslemeyen, varsa yoksa araba, varsa yoksa beton, varsa yoksa çoluğun çocuğun ırzına geçmeyi düşünen pek çok insanı da kamufle eden bir anlayışa kimse kusura bakmasın, oralardan devşiriliyor. Kaç tane Diyanet personelinin sapkın beyanına tanık oldu? Kaç tane? Sayın Erbaş, el insaf. Bu parayı nereye harcıyorsunuz ya? Ne yiyorsunuz, ne içiyorsunuz, neye biniyorsunuz? Hani bir lokma bir hırka? Numan Bey, benim saygı duyduğum birisiydiniz siz. Demiştiniz ki Harun gibi geldiler, Karun gibi oldular. İşte Harunluk, işte Karunluk. Haksız mıyım? Ali Erbaş'ın hatırlatması var mı? Ne demişti bize Sayın Ali Erbaş? Belki onu da e, buraya koymamız gerekir. Çünkü e, Ali Erbaş Bey hakikaten e, bizi mahvetti. Bir bakalım Ali Erbaş Bey ne dememiş, ne demiş, nasıl yapmış, ne bitmiş. Onlara da e, bakalım. Verilen hutbede diyor ki andolsun ki sizi biraz korku ve açlıkla mallardan, canlardan ve ürünlerden eksiltmekle sınayacağız. Allah'ın sözü bu değil mi? Allah'ın sözü. Ya bu Allah'ın sözünü sadece bize mi söylüyor? Mesela size niye söylemiyor? Ya şöyle bir durum mu var mesela? Tanrı sözünü gönderirken, Tanrı sözünü gönderdiği zaman şöyle mi diyor mesela? Ali Bey bundan muaf, onun personeli bundan muaf, eşleri, aileleri bundan muaf. Ya da şöyle mi diyor sözün başında? İtibardan tasarruf olmaz, saray bundan muaf, saray şürekası bundan muaf, saraydan ihale alanlar bundan muaf. Böyle mi diyor yani? Böyle bir din olduğunu zannetmiyorum. E niye size de söylemiyor, sadece bize söylüyor? Çok merak ediyorum. Fevkalade merak ediyorum. Acayip merak ediyorum. Anlamıyorum. Yani üstelik de siz en inançlı olasınız. E, mesela şehadet noktasında, cennete gitme noktasında vesairede bayağı da hevesli görünüyorsunuz. Bir lokma bir hırka, değil mi? Harunluk, Karunluk, değil mi? Sayıştay benim çıkarttığım bir şey değil. Bir tane daha olması lazım. Hah, bakın Ali Erbaş, Ali Erbaş. Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, eski başkan Mehmet Görmez'in kullandığı on bir yaşındaki makam aracına bindiğini söyleyerek geçenlerde bozuldu, yolda kaldık, koruma arabasına geçmek zorunda kaldım. Korkumuzdan yeni araba alamıyoruz demiş. Hakikaten ya.
Lan şu millet eğer bir Ali Erbaş'a yeni araba, sıfır araba alamıyorsa millete millet denir mi ya? Ben buradan kampanya başlatıyorum. Size biraz sonra I B A N vereceğim. I B A N'ı Ali Bey adına açacağım. Ali Bey'in şahsına bir araba armağan edelim. Çünkü aslında I B A N vermeye de gerek yok. Hepiniz bugün gidip fermante edilmiş üzüm suyu alsanız zaten o para da oradan Diyanet'e gidiyor. Parayı biz veriyoruz, küfürü biz yiyoruz. Lakin toplanan vergilerle Sayın Erbaş'a bir araba alıyoruz. Böylece orada işlediğimiz günahı sevaba dönüştürüyoruz. Böyle bir denge yapıyoruz. Güleriz ağlanacak halimize.